Evet hocam, bugün şampiyonluğu matematiksel olarak da ilan ettiniz. Önce bununla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Evet, e, geçen seneki aynı takımımız ve alttan da birkaç kişi daha takviye yaptık altyapıda. Gel. <laughs> Gel. Oo! La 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 la. Teşekkürler, evet. Sizi kim saldı lan burada? Haydi bakalım. Şimdi geçen seneki aynı kadro. Geçen sene biz yaş küçüklerle oynuyorduk biz. Ee, bu sene kendi yaş, yaş grubumuzda ve alttan da iki üç tane daha oyuncular takviye ederek geliyorduk. Ee, düzenli, disiplinli bir çalışmamız vardı. Ee, ve hala da devam ediyor. Ee, Allah'a şükür e, bunun karşılığını aldık. Gerçekten e, çocuklarımız, aileleri ve bizler özveriyle bu konu üzerinde duruyoruz ve e, karşılığını da aldığımız için e, gerçekten çok mutluyuz.
Hocam peki e, fikstüre baktığımızda, puan durumuna baktığımızda ligde bütün sezon boyunca sadece iki gol yediğiniz görünüyor. Onu da zaten bir maçta yemişsiniz. Bu e, savunmanın başarısı mı, takım başarısı mı, bunun sırrı nedir?
Ee, şöyle diyeyim, yani e, bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Bizim için ilk önce doğru pas, doğru işler yapmak. Bunun da karşılığını alıyoruz. E, çocuklara e, birebir uygulamayı gösteriyoruz ve bunları da çocuklar gayet iyi bir şekilde yapıyor. Zaten maçlarda da gelen herkes izleyip bunun farkını görebilir. Bizim için tabiri caizse dandun değil, ayağa top. Yani görerek ilerleme tarafındayız. Bundan da oldukça memnunuz. Daha da iyi olacak. Çocuklarımızın kendine de özgüveni var. Bunların sonucunda Allah'a şükürler olsun şampiyonluğu elde ettik.
Peki bu çalışmalar yaş grubuna göre ya da e, ligin durumuna göre mi oluyor, yoksa belli bir yaştan sonra, yani alttan üste kadar, on birden on sekize kadar hepsinde aynı antrenmanlarla mı devam ediyorsunuz?
Şimdi her yaş grubun kendine göre bir antrenman sistemi var. Yani on bir yaş, U on bir dediğimiz yaş grubuyla U on dört yaş grubu arasındaki antrenman programımız farklı. Yani her hepsinin kendilerine özgün, kendi yaş gruplarına özgün antrenman programlarımız var. Biz onları uyguluyoruz ve hani e, bu çocukların hepsi başka bir yerden değil. Daha çok yedi yaşından, altı yaşından beri birlikte antrenman yaptığımız çocuklar ve bunları her yaş kodu kategorisinde daha çok da faydasını ve geliştiğini görebiliyoruz.
Peki hocam, bir duyum aldık. Geçenlerde de e, haberlerde de gördük. Milli takıma iki tane oyuncu gönderdiniz bu yıl. E, bu yaş grubundan veya diğer yaş gruplarından bunun devamı gelecek mi?
Ee, bizim temennimiz ve amacımız o zaten. Yani e, çocuklarımızın en iyi yere gelebilmesi için biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Yani gönderdiğimiz diğer kulüpler aracılığıyla milli takıma gittiler. Biz de altyapıdan gelen e, daha da yetenekli oyuncularımız var. Onlarla da ilgili görüşmelerimiz var, devam ediyor ve olacağı için de e, hiçbir şüphemiz yok. Hani hepsinin e, yüreklerine sağlık, ayaklarına sağlık. Yani her şey şu an çok çok iyi.
Yani, yani milli takım lisansında başka kulüp görünüyor ama sizden gittikten bir ay sonra milli takıma seçildiler.
Teşekkür ederiz herkese. Evet, evet, aynen, aynen. Yani zaten hepsi bizim e, öğrencimizdi. Bizim kulübümüzden başka bir kulübe gittikten bir ay sonra milli takıma seçildi.
Yani sezon başı transfer oldu.
Evet.
Sezon bir ay geçtikten sonra milli takım seçmelerinde seçildiler.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Teşekkür ederim. Bütün oyuncularımı kutluyorum. Ee, onlara destek veren, bize destek veren velileri de kutluyorum. Hocalarımın, çocuklarının ve velilerin herkesin desteği çoktur. Allah'a şükür karşılığını aldığımız için de mutluyum. Teşekkürler, çok sağ olasın.
Teşekkürler hocam. Evet Arel, bugün e, şampiyon oldunuz. Düşüncelerini alalım.
Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum öncelikle. Sonra hak ettiğimiz bir oyundu. Çok güzel oynadık. Öyle.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Gol attığım için mutluyum. Öyle.
Teşekkürler. Evet Kerem, senin de düşüncelerini alalım. Şampiyonluk geldi.
Evet, e, bugün şampiyonluğu e, tamamen ilan ettik. E, ilk önce bu şampiyonluğu şehitlerimize armağan ediyorum. Rakiplerimi tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Evet Mehmet Şahin, senin de düşüncelerini alalım.
Abi çok güzel bir şekilde bu sezonu şampiyon gene bitirdik. Hiç namağlup gittik. Şampiyonluğumuzu şehitlerimi anıyorum abi. Öyle abi, güzeldi. Nasıl golleri güzeldi.
Teşekkürler.